Merhaba arkadaşlar. Hisse senedi piyasasında balon mu var? Portföyünüz tehlikede mi? Hemen kısa bir ders verelim. Öncelikle geleneksel değerleme yöntemlerine bakalım. F/K oranı, yani fiyat kazanç oranı. Eğer sektör ortalamasının çok üzerindeyse dikkatli olun. P/S oranı, yani fiyat satış oranı, kar etmeyen şirketler için iyi bir gösterge. Çok yüksekse gerçekçi olmayan büyüme beklentileri var demektir. P/B oranı, yani fiyat defter değeri oranı. Eğer piyasa değeri, defter değerinin çok üzerindeyse ve somut bir büyüme potansiyeli yoksa, tehlike çanları çalıyor demektir. İndirgenmiş nakit akışı analizi, gelecekteki nakit akışlarından bugünkü değeri hesaplar. Eğer çok yüksekse, dikkat edin. Şimdi de piyasa koşullarına ve para arzına bakalım. Merkez bankaları piyasaya çok para sürdüğünde, hisse senedi fiyatları şişebilir. Düşük faiz oranları, riskli varlıklar ilgi görür, ancak faiz artışları balonları patlatabilir. Şirket kalitesi ve büyüme potansiyeli önemli. Nakit artışı mı, yoksa kar artışı mı? Sürdürülebilir operasyonel karlılık çok önemli. Elon Musk gibi vizyoner liderler, geleneksel ölçütlere rağmen yüksek değerlemeleri haklı çıkarabilir. Temel ihtiyaç ürünleri mi, yoksa lüks ürünler mi? Kritik hizmet sağlayıcılar krizlerde ayakta kalır. Teknik ve manipülasyon göstergelerine dikkat edin. Düşük işlem hacmiyle birlikte ani fiyat hareketleri riskli. Düşük halka açıklık oranına sahip hisseler kolayca şişirilebilir. Büyük oyuncuları takip edin, akıllı paranın hareketlerini izleyin. Davranışsal finans perspektifinden bakalım. Medya ve sosyal medyadaki abartılı haberler, balonların habercisi olabilir. FOMO, yani kaçırma korkusu, irrasyonel alımlara yol açar. Gerçekçi olmayan beklentiler, örneğin hiç kârı olmayan bir şirketin milyarlarca değerinde olması. Tehlike. Balon tespit araçları. Shiller Cape oranı ve Buffett göstergesi, piyasanın aşırı değerlenip değerlenmediğini ölçmeye yardımcı olur. Bilgi sahibi olun, dikkatli olun.